Birçok e, özel televizyon, sizi tenzih ediyorum tabii ki. Yeterince ehil olmayan insanları çıkarttılar ve onları dinlediler.
Hı hı.
İşte şu kadar zencefil, bu kadar bilmem ne.
Hı hı.
Bunlar böyle formüller yok.
Evet.
Yani dengeli beslenmek, yani hepimizin bildiği gibi her şeyden az az ölçülü yemek.
Hı hı.
Temel miktar ve kural budur. Ekstra vitamin almaya da gerek yoktur.
Hı hı.
Amerika'da yeni yapılan bir çalışmada bu yayınlandı. Sağlık Bakanlığı da uyardı. Yani ekstra eğer bir hastalığınız yoksa, yani işte ne bileyim bağırsak hastalığınız yok, karaciğer hastalığı, yani herhangi bir sağlıklı bir insanın e, veya vejeteryan değil, güneş görüyor ise, normal bir insansa yaşamını devam ettiren, her şeyden az az yemesi vitamin ihtiyacı olmayan bir insan demektir.
Hı hı.
Antibiyotik alırken de vitamin ihtiyaç yoktur. Bu doğrular bunlardır yani.
Tam da bunu soracaktım ben de. Evet, antibiyotik özellikle bu gripte çok sık gündeme geldi. E, hani hekimler antibiyotik kullanmayın dediler.
Tabii.
E, bu burada ama bizim de toplum olarak bir alışkanlığımız var <laughs> hocam. Yani adeta bir bağımlılığımız var. Kendi kendine evde kalan antibiyotikleri kullananlar bile oldu e, aramızda muhtemelen. Ne dersiniz bu anlamda? Bir de antibiyotiklerin hani tamamen ya da çok büyük bir kısmının piyasadan çekileceği gibi bazı e, şeyler de var.
Şimdi grip...
E, Bir izleyicimiz varmış telefon attığımızda. Fazla bekletmeden bu sorunun cevabını rica edeyim. Oktay Bey Sivas'tan ulaşıyor. Hoş geldiniz Oktay Bey yayınımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Ee, benim hocama bir sorum olacaktı.
Tabii ki, buyurun.
Hocam benim bir sinüzit var. Ee, her gitmemde e, antibiyotik veriyorlar. Sprey, burun spreyi veriyorlar.
Hı hı.
Devamlı kullanıyorum. Ee, bir arada çörek otu yağı kullandım. Ondan daha güzel temizliyor.
Hı hı.
Terlediğim zaman hemen kafam ağrıyor yani.
Hı hı. Evet.
Ne yapmam lazım ona?
Peki efendim, çok geçmiş olsun. İyi günler diliyorum size. Ee, sinüzit özellikle bugün temel olarak konuşacağımız şey.
İyi günler.
<laughs> Oktay Bey'in sorusuna hocam şu antibiyotiklerle ilgili açıklamadan sonra değinelim dilerseniz.
Ne olur? Şimdi sadece grip değil, üst solunum yolu enfeksiyonlarının, yani grip, nezle, faranjit gibi, e, soğuk algınlığı gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarının yüzde seksen beşinde antibiyotik ihtiyaç yoktur.
Hı hı.
Yani demek ki nezle, grip, boğaz ağrısı varsa yüzde seksen beş antibiyotik almamamız gerekiyor.
Hı hı.
Ha yüzde on beş tabii ki alacağız. Ne zaman alacağız? Doktor arkadaş diyecek ki bize burada tonsilit var, yani bademcik iltihabı var.
Hı.
Veya bakteriyel olduğunu düşündüren bir şey var. Veya boğaz kültüründe bir şey var.
Hı hı.
Veya kanda işte mikrobik bulgular var. O zaman vereceğiz.
Hı hı.
Yani nezlede, gripte kesinlikle antibiyotik kullanılmaz. Çok anlamsızdır. Çünkü antibiyotikler bakterileri öldürür.
Hı hı.
Virüslere hiçbir faydası olmaz.
Hı hı.
Ağır grip vakalarında antiviraller, yani virüsleri öldüren daha ağır ilaçlar var. Bunlarda da şöyle sıkıntımız var Zahide Hanım. Antiviraller çok ağır ilaçlar. Grip antibiyotiklerden daha ağır yani.
Hı hı. Hı hı.
Bunu herhangi bir grip olan birine mesela size ben vermezdim.
Hı hı.
Ha, ne zaman verirdim? İşte pnömoni, zatürre oldunuz, bronşit oldunuz.
Hı hı. Hı hı.
İşte veya siz Daha başka ağır hastalıklar geçiriyorsunuz. İşte karaciğer yetmezliğiniz var, işte böbrek hastalığınız var, işte onkolojik bazı kötü tümörler falan. O zaman bunları vermek gerekir. Çünkü sağlıklı birine normal gripi bir haftada atlatacak birine eğer biz bunu verirsek bu sefer de bunların yan etkileriyle işte böbrek problemleriyle, karaciğer problemleriyle uğraşmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı. İlaçta hep böyle bir denge var değil mi hocam? Yani kar zarar ilişkisini mutlaka gözetiyor olmak lazım.
Tabii yani zarar yarar tabii ki.
Peki sinüzitle ilgili Oktay Bey'in sorusuna ne dersiniz?
Evet. Şimdi
Aslında çok tipik bulgulardan bahsetti galiba, değil mi?
evet, sinüzit aslında ikiye ayrılır. Bir akut sinüzitler, bir kronik sinüzitler.
Hı hı.
Akut sinüzitlerin de iki çeşidi var. Bir bakteriyel olanlar yani mikroplar, bir de virüs, viral mikroplar.
Hı hı.
Şimdi mesela nezle gripte de siz bir film çektirseniz sinüzit çıkar. Yani siz nezleyken sinüzit filmi çektirirseniz <coughs> sizde sinüzit çıkar ama antibiyote gerek yoktur.
Hı hı.
Çünkü bu nezleye bağlı bir sinüzittir, viral bir sinüzittir. Kendini bir haftada geçecektir zaten.
Evet.
Ama eğer e, muayene sırasında işte bakteriyel olduğunu düşünülen bulgular varsa, ne demek onlar? İşte sarı yeşil akıntılar, geniz akıntıları, işte ateş, kırgınlık, işte hani biz onun akut e, viral mi bakteriyel mi olduğunu muayeneyle anlayabiliyoruz. O zaman antibiyotikler vermek gerekir. Bunun antibiyotiklerde süresi en az on gün kullanmak gerekir. E, bu akut işin akut ayağı. Bir de kronik şeyi var. Kronik atak ne demek? on iki haftadan uzun süren sinüzitlere kronik denir. Yani üç aylık sinüzit öykünüz var. Hala devam ediyor. İşte ataklar anlatıyor. Oktay Bey böyle bir şey anlattı. Ha, bu artık kronik sinüzit sınıfına girebilir. Girebilir diyorum çünkü bunu desteklememiz lazım. Yani e, desteklemek, desteklemek için de hem endoskopik muayene, işte kulak boğaz muayenesi, bu kameralarla falan bakmak, bir de tomografi çekmek lazım. Sinüs tomografisi. Tomografide bu iş kronikse eğer zaten artık tedavisi ilaçla, çörek otuyla, şunla bununla olmaz.
Hı hı.
Ee, bir devlet hastanesinde çalışırken elli yaşlarında bir hastamızı biz kaybettik.
Öyle mi? Evet.
Kavun otu mu, acı, acı kavun mu ne damlatmış, öldü adam yani. Hani lütfen bu aktarlarda duyduğunuz, gazetelerde okuduğunuzu, yani ehil olmayan insanlara inanmayalım.
Hı hı.
Yani yazık öldü insan.
Hı hı.
Niye? İşte acı kavun alerjisi varmış, işte kavun dam, yani onu bizim ilaçlarımız var.
Evet. Hı.
Yani ona ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Biz çözemezsek eyvallah ama çözüyoruz çok şükür yani.
Evet. Çok şükür.
<laughs> E, kronik sinüzitte tomografi çekip gereken ne ise, ki kronik sinüzitin tedavisi cerrahidir, e, ameliyattır.
Hı hı. Hı hı.
Tedaviyle de başarılı şansımız yüksektir. Eskisi gibi değildir. Teknikler çok gelişti. E, sinüzite girmeden şu sizle görüştüğümüz Zahide Hanım o konuyu anlatalım.
Evet.
Sonra sinüziti ayrıntılı anlatalım izin verirseniz tabii.
Tabii. Hay hay. Lütfen hocam.
E, şimdi hastalarımız geliyor. Tam önümüz on beş tatile çok az kaldı.
Evet. Çok da az kaldı gerçekten.
Sömestr tatilinde. İşte çocuğumun geniz eti var. Aldır, aldırsak mı aldırmasak mı?
Evet.
İşte bademci var.
Bademcik ameliyatı olsa mı olmasa mı, değil mi?
Biz konuştuk komşuyla. O, o diyor ki aldır diyor. Eltimin kızı da diyor ki aldırma daha iyi.
Evet.
Ya bu böyle saç boyamasının rengi gibi falan bir konu değil yani.
Evet. Bir organdan bahsediyoruz değil mi?
<laughs> yani yani sarıya mı boyasam kahve öyle bir şey değil yani.
Bir ameliyattan bahsediyoruz. Evet.
Bunun tabii belli kriterleri var. İşte kulağım hocam işitmesi biraz az dedi, tüp taktır dediler.
Hı hı.
Taktırsam mı iyi olur, taktırmasam mı? Ben e, majör ana hatlarını söylemek istiyorum.
Hı hı. Lütfen.
Şimdi geniz eti nedir? Geniz eti çocuklarda bir savunma organıdır. Herkeste vardır geniz eti. Tüm çocuklarda vardır. Ama bazılarında çok büyük olduğu için solunum problemi yapar ve kronik enfeksiyonlar yapar. Yani tekrarlayan sürekli hasta olur çocuk. Bunlarda ameliyata yakın olmak gerekir. Yani geniz eti eğer çocuk hasta değilken ağzı açık uyuyor, horluyor, burun tıkanıklığı var, nefesi duruyor ise hasta değilken bakın nezle grip falan bir şey yok. O zaman bu geniz eti zaten büyük demektir. Buna bir bakılacak. Ha, geniz etine filmle veya kamerayla bir sürü metotları var. Bunlarla bakıldı. Geniz eti işte yüzde yetmiş seksen büyük, yüzde doksan, yüzde yüz kapatıyor ise zaten alınması şart bu çocuğun, çünkü çene yapısı bozulur, dişleri bozulur, yüz şekli bozulur, kulağında sıvı olur, dişlerin hepsi çürür, damak yapısı çöker, diş teli gerekir ileride.
Evet, değil mi?
E hocam küçülmez mi? E küçülür de sizin çocuğunuz sakatlar öyle küçülür.
Evet.
Yani biz niye sakatlayalım çocuklarımızı? Böyle bir tedavi, son derece de kolay bir tedavisi var yani. Eğer böyle bir vaka, böyle bir gereklilik varsa alınır. Yoksa tabii ki alınmaz. Bu işin hani geniz eti kısmı. Ee, bir de bademciklerden bahsedelim. Bademciklerin de belli kriterleri var. Bu çocuklar için de geçerli, erişkinler için de geçerli. Ee, mesela bir, biz üniversitede öğrencilerimize soruyoruz sınavlarda. Bademcikler ne zaman alınır tonsiller diye. İşte son bir yılda yedi kez akut bademcik atağı geçirdi. Yani nezle grip falan değil.
Hmm.
Bademcikler böyle beyaz beyaz nokta nokta oldu, kırmızı, çocuk su içemiyor, ateş oldu otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Evet. Hı hı.
İşte penisin iğneleri falan yapılıyor, ancak o zaman topluyor. Son bir yılda bu anlattığım ataktan yedi kez oldu.
Evet.
Veya son iki yılda her yıl beş beş oldu.
Hı hı.
Geçen yılda oldu, bu yılda oldu. Veya son üç yıl, daha ilerletmeyeceğim, bitiyor.
E, estağfurullah.
<laughs> Son üç yıl her yıl üçten fazla oldu. Yani geçen sene, evvel sene ve bu sene üç kez akut tonsil atağı oldu. Bu kriterlerden birine uyuyorsa bunun adı sık tekrarlayan boğaz enfeksiyonu, bademcik enfeksiyonudur, alınması gerekir. Ama hocam yılda bir iki kez oluyor.
Peki evet, e, zararı yani burada hastalar en çok neden çekiniyor hocam?
E gerek yok işte, anlattım yani.
Hani bademciğin vücuttaki fonksiyonuna dair yeterince bilgimiz var mı böyle bir çekinik e, ya da hani talep edenler için de aynı şey geçerli.
Yani hı.
Yani fonksiyonu mu bilmiyoruz?
Diyorlar ki yararlı bir organ alınsın alınmasın. E tabii ki eğer bu anlatacağım kriterlere uymuyorsa zaten bir hekim de almaz ki onu. Hani biz de niye alalım durduk yere?
Evet.
Mesela ikinci kriter bir ne dedik? Sık tekrarlayan boğaz enfeksiyonu, yani tonsil enfeksiyonu. Niye? Bademcik enfeksiyonunun yüzde doksanı beta mikrobudur. A grubu beta streptik ve bunun e, streptokoksik enfeksiyon.
Evet.
Bunlar da kalbe zarar verir. Romatizma, eklem romatizması yapar. Kore denen beyin hastalığı yapar. Nefrit denen böbrek hastalığı yapar ve bunlar geri döndürülemez hastalıklar. Çok ciddi hastalıklar. E biz niye vücudumuzda beta enfeksiyonuyla dolaştıralım, çocuklarımızı sakatlayalım?
Evet.
Ya? O da bir şey, sıkıntı. E, dediğim gibi birincisi sık tekrarlayan enfeksiyonlar. İkincisi apne. Apne çağımızın hastalığı, artık herkes bunu duydu.
Hı hı. Evet.
Nefes dur, uykuda nefesin durması. Erişkinlerde on saniye kadar nefes durması normal sınırlardadır. Yani on saniye kadar kesilir ama on saniyenin üstü apnedir, yani hastalıktır. Çocuklarda bu on saniye diye bir rakam yoktur. Birkaç saniye, yani iki üç saniye bile nefesin kesilmesi, yani çocuk
Hı.
Kesildi kaldı birkaç saniye. E bu apnedir. Yani bu apne tehlikeli. Çünkü beyne oksijen gitmiyor çocuğun artık.
Evet.
Yani beynine değil sadece kalbine, vücudunun diğer organlarına, dokulara. Apne son derece tehlikeli bir hastalıktır. Yani bu işte çocukların yatakta ölü bulunması hastalığı olarak bilinen şey de apnedir. Çok tehlikelidir. Apne ikinci gereklilik alınma nedeni. Üçüncüsü apse geçiriyor. Çocuğun e, bademcik enfeksiyonu sonrasında boğazında apseler oluyor. İğneyle boşaltılıyor. Yani artık bu iş ilaçla falan çözülmez.
Hı hı. Evet.
Bunu almak lazım. En sonunda difteri taşıyıcılığı ki bu pek artık kalmadı öyle bir şey.
Evet.
Ee, işte hocam ağzım kokuyor, bademciği aldırayım mı? <laughs> Şimdi bu kesin endikasyon değildir. Yani aldır mutlaka iyi olur diyemeyiz. Alınsa iyi olur diyeceğimiz vakalar var. Ya gerek yok diyeceğimiz vakalar var. Hani ama ilk saydığım bu dört maddede alınması şarttır. O zaman hani biraz evvel örnek verdiğimiz gibi yani komşuya sorduğunda falan olmaz, alınacak yani.
Evet. Ve burada bir uzmanın görüşüne de e, teslim olmak, aynı zamanda bunu evet bilimin görüşüne de e, hakikaten itibar etmek lazım.
Diğerlerine gerek yok. Tabii. Bilimin görüşü. <laughs>
Sinüzite geçelim ama ona geçme.
Bir de işitme azlığını söyleyeyim son olarak da.
Buyurun tabii ki lütfen.
Ee, şimdi bu ayağın, bu serinin üçüncü ayağı da kulakta sıvı birikimi. Çünkü geniz eti bademcik hastalığında üçüncü kez olan, en sık olan da kulakta sıvı. Şimdi çocuklarımızın iyi duyması gerekiyor.
Hı hı.
İyi duymayan çocuk zeka gelişimi, kişisel gelişim, bilişsel gelişim bunlardan geri kalır.
Hı hı. Okul başarısını her şeyi etkiliyor değil mi?
Her şey etkiler. Zekasını da etkiler, sadece başarısı değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani çocuğun düşünün yüzde yirmi işitme azlığı var.
Hı hı.
Bir cümle kurdunuz, cümlede beş tane kelime var, birini kaçırdı. Bu çocuk o cümleyi anlamaz.
Hı hı. Hı hı.
Hele biraz arkada duyuyorsa, oturuyorsa, iyi duymuyorsa öğren, öğretmenini, ciddi anlamda işitmesi azalırsa bu okul başarısına yansır.
Hı hı.
Kulakta sıvı dediğim şey de her kulağında sıvı birikene tüp takılmaz şüphesiz.
Hı hı.
Bu çünkü normalde geçer. Nezle olunca kulağınız tıkanır değil mi? O işte sıvı birikmesi dediğim şey o.
Evet.
Daha sonra o açılır ama.
Hı. Hı hı.
Ama eğer açılmıyorsa, yani üç dört kez tedavi ediyorsunuz hala işitme azlığı var. Zar çökmeye başladı. Zarda yapısal problemler var kulak zarında.
Hı.
Hatta bazen tamamen zar kemiğin üstüne kadar yapışıyor. Artık hareket edemez hale geliyor.
Hı hı.
E o zaman tüp takmak gerekir.
Hı hı.
Tüp de bir işitme cihazı falan değildir. İçi boş küçücük bir makaradır. Minnacık bir makara tanesidir.
Hı hı.
Ve ortalama işte altı ay ile bir bir buçuk yıl arasında kulakta kalan ve sonra kendinden atılan böyle son derece basit bir şeydir.
Hı hı.
Çok da işe yarar. Aynı hani zeytinyağı tenekesi akmaz da bir tane delik açarsın dışı akar.
Evet.
Aynı o misal.
Hı hı.
Oradan hava girer. İçerideki kulaktaki sıvı da östaki kanalından genze açılır.
Hı hı.
Siz bu tüpü taktığınız dakika çocuk duyar. Yani aynı gün akşam aile telefon ediyor bana, hocam ya ne kadar güzel bir ameliyatmış, çocuk televizyon sesini kısın, bağırmayın, şöyle yapın.
Hı hı. Evet.
Yani hemen fark eder.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Çocuklar bizim geleceğimiz. Gerekli vakalarda gerekli şeyleri yapıp Ailelerin sağa sola sormaktan çok hani doğrusu neyse onu yapmasını öneriyorum ben.
Evet, çok haklısınız. Peki sinüzitle devam edeceğiz.
Tabii.
Özellikle yetişkinlerin e, hele de bu mevsimlerde üşüyoruz da hocam. E, ciddi şekilde şikayetçi olduğumuz bir şey. Gerçekten e, zannedildiği kadar yaygın mı? Bir de sinüzit deyince sadece hastalıkla bağlantılıyoruz ama sinüs diye bir şey var değil mi?
Tabii ki.
Özellikleri var, bir işe yarıyor. E, vücutta önemli, özellikle yüz bölgesinde ciddi bir fonksiyonu var. Buradan devam edelim ama ani hava sıcaklıkları, ani hava sıcaklığındaki o değişim aslında bizi biraz da hastalıklara yatkın hale getiriyor. Bu konuyla ilgili bir videomuz var. Onu izleyelim. Ardından sürdüreceğiz sevgili izleyenler. Kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Erkan Tarhan'la konuşmayı yeni güne merhaba et diyanet nokta t v e-mail adresimiz üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk yedi yirmi beş yetmiş yedi ve yetmiş sekizde canlı yayın telefon numaralarımız. Birazdan tekrar buradayız.
Mevsim geçişlerinin ani yaşandığı günlerde havalar çok sert ve sürekli değişiyor. Hızla soğuyor ve birden ısınıyor. Bu durumun görünen en büyük problemi ne giyeceğimizi kestirememek. Gün ortasında ya üşümek ya terlemek. Bu ani hava değişiminin sağlığımız üzerine olan etkileri de oldukça fazla. Bağışıklık sistemimiz hissedilir bir şekilde etkileniyor ve günlük enerjimiz ciddi bir şekilde düşüyor. Daha kolay hastalanıp daha zor iyileşebiliyoruz. Duygusal olarak da çok hassaslaşabiliyoruz. İşte tam da bu noktada sağlıklı beslenme imdadımıza yetişiyor. İşte size ani ısı değişikliğinde vücudun direncini korumak, metabolizmayı canlı ve sağlam tutmak için birkaç öneri. Mevsimindeki yiyeceklerle beslenin, vücudunuzu mevsime uyarlayın. Bu mevsimde en çok yiyeceğimiz meyveler elma, armut, portakal, mandalina, kivi, muz. En çok tüketeceğimiz sebzelerse turp, roka, marul, maydanoz, taze soğan, taze sarımsak gibi sebzeler olmalı. Bol miktarda ve sürekli su için. Her gün iki üç litre su içerseniz vücudunuzun ısı farkına uyum sağlaması kolaylaşır. Her gün toplam on beş dakika kadar direkt güneş ışığına maruz kalın. Düzenli ve yeterli uyumaya ve son olarak da giyiminize özen gösterin. Çok kalın değil fakat mevsimine uygun giyinmek sizin için daha yararlı olacaktır.
Devam ediyoruz sevgili izleyenler, yeni güne merhabaya. E, sinüzit konusunu konuşacağız birazdan ama tekrar masamızın başına geldik. Bugün e, tuğra takı e, yapıyoruz evet. E, ve e, Zeliha Hanım bayağı da bir ilerledi biz konuşurken ama bu sırada izleyicilerimiz de e, görme şansına eriştiler. Biz konuşuyoruz bir taraftan, e, gribi konuşuyoruz. Siz de yeni grip atlatmıştınız değil mi?
Evet.